Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Erzincan Erzurum karayolundayız. Bir alfa kurda araba çarpmış. Bunu şimdi götürüp köpeklerimizi test edeceğiz arkadaşlar. Şöyle size de görüntülemek istedim. Gördüğünüz gibi dev gibi, yani büyük bir kangal köpeği kadar boyu var. Arkadaşlar ilk testi Escobar'la yapıyoruz. Escobar bayağı hırçın çıktı. Tut Escobar. Tut.
Hadi Herkül. Namus bu yapalım.
Ya.
Bu zaten.
Köpekler geliyorlar.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Gökhan'ın bulduğumuz
Bak
Uy.
bu kardeşlerin köpeklerini deneyeceğiz.
Tut Escobar. Aslan oğlum ben.
Az önce Escobar aşırı derecede bir tepki veriyordu.
kurta bak, Herkül'e bak.
Videoyu başlatmadan önce.
Önce denemesini yap valla Herkül'e. Hadi Herkül. Hadi Herkül.
Aslan oğlum benim, aslan.
Hey, yapma.
Öyle yapma Ali abi, öyle oğlum. O dişi bırakma, dişi.
Ali abi öyle yapma.
Belki geçsin saldırsın saldırmasın.
Arkadaşlar.
Ali abi bir an kendini kaptırdı.
He. Arkadaşlar kurt.
Çok korkuyor da ha.
Yani bir Şerkan'ı da getireyim.
Getirsin, getirsin.
Sonradan mı onu getireceğim?
Yok yok, üçünü birden salacağım.
Hatta hepsini değil. Onları bir şey yapayım, sonra onu yapayım.
Gel Aziz, gel buraya gel.
Bu tarafa gel.
Aha.
Aziz al gel. Bir yerden başlayalım ki kokudan gel.
Yani rüzgar oradan vurursa.
Böyle getir Ali abi.
Abi oradan kurt kokusu gelmez baba.
Kurdu biz böyle çektik ya.
Ya rüzgar böyle geliyor.
Köpek değil mi abi?
Şey daha vardı ya.
Abi kokusu gelmese köpek görmüyor.
Nasıl güzel ha.
Buradan çektik ya diyorum, koku buradan taraf.
Diyorlar dişi köpek gelişiyor, gelişiyor. Yemin ediyorum ya iki gelişiyor. Dişi köpek erkek köpek gelişiyor.
Seyirdin böyle bir anda görmüş gibi seyirdin ha.
Hadi. O bu kara.
Nasıl bak görüyor musun?
Aferin aslanlarım, aferin.
Deniz yakından çek.
Yürü sen. Helal ha. Hadi Şerko. Hadi Şerko.
Bak o Herkül gitti şeye daldı bak. Herkül gitti. Herkül gitti Şerkan'a daldı.
Bu kim ya, bunu bırakma. Hadi Şerko. Hadi Şerko. Allah Allah aynı.
Ha. Tut, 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 tut. Biraz hareketlendir. Biraz hareketlendir.
Hadi Şerko.
Şerkan. Umut tekme at.
Onlar biliyor.
Aslan.
Arkadaşlar şu an ölü olduğunu anladılar. İlk başta.
Ölü olduğunu anladı.
Evet. İlk başta.
Ama ilk başta Çerko'nun belasını verdi ha. Bir dakika.
O köpeğin ağzından hangi?
Gördün?
Ne dedim toprağım?
Gel.
Kurtçu nasıl olurmuş görsün
Ne dedim? Ne dedim ben?
Kurtçu budur ha işte.
arkadaşlar.
Arkadaşlar gelmeden önce
Kancık da kurşudur. Bak.
İlk kancık daldı.
O kancık var ya.
Sen herhalde ona dikkat etmedin.
ama bak ben aha onlar onu
O da ona gidiyor ya.
O aslında devamını getirdi, bu saldırdı ya ona.
onun aklı kurtta değil. Onun aklı şeyde
İlk enseden yapışan kancıktı zaten ya. Gerisi hikaye boş ver.
onun aklı kurtkanla boğuşta.
Abi o kancık affetmez ha.
Çünkü
O şey.
O kurt kokandır.
arkadaşlar bu köpek meydancı bir köpek yani aklı fikri köpeklerle boğuşmakta.
Yok öbürüne de. Abi onun ağzına bak ya.
Yok. Ha bunu aslında oraya bir yerden
Bir tane kral var ya, bir tane kral var, o da bu.
O da gidiyor, o da gidiyor, o da gidiyor.
Bu Escobar var ya, ilk saldıran bu. Onun aslan
O kancığın ağzına vurdu ya.
Kurt kokan budur ha bak görüyorsun.
oğlum benim paşam ya.
Ya bunun ağzına bak.
Emre demek ki köpek kurt testinde alıyormuş değil mi?
Hadi Şerkan. Şerko.
Ama ne dedim?
Abi kurt.
Seninle toprağım. Bak ben daha şey yapmadan arkadaşlar biz Umut'la bunun müzakeresini yaptık yolda.
Sen dedin Şerkan da alır.
Arabada kurdu getirirken. O dedi ki ben Cep Herkül'ünden dedi çok ümitliyim çünkü meydancı olduğu için hırslı bir de zincirde.
Bak ağzına, kancıkın ağzına bak, affetmiyor valla.
Gelir gelmez kesin dalacaktır. Ama ben dedim ki Aziz kardeşimizden aldığımız dişi ve dedim Şerkan'dan ben
O var ya, o kurt kokan Şerko'yu gördü. Şerko direktmen boğazına yapıştı. Direktmen.
ikisinden ben dedim ki ümitliyim çünkü ikisinde de
Direktmen boğazına yapıştı. Başka
Gel Şerko buraya gel.
gerçekten
hareket yok, daha bırak.
Gel.
yabaniye karşı sert tipleri var arkadaşlar.
Benim aslan oğlum, benim aslan oğlum. Paşam, paşam. Koçsun sen, koç.
Şeye de söyledim.
Demek ki köpeğin meydancı olması
Sen gördün.
Değil.
görüyorsun, hiçbir anlam ifade etmiyor.
Zeyna da çünkü Zeyna da bak çok atletik.
Sen gördün nereye gitti? Direktmen arkadan kafasının arkasını Aslandır vallahi aslandır.
Zeyna'da da atletik bir yapı var.
Abi burada berbat. Ya var ya. Anladılar öyledir ya. Kendini oynatmadılar.
Ya. Zeyna'da da atletik bir yapı var arkadaşlar. Serkan'da da.
Bu da gelip buna saldırıyor. Buna o ona biniyor. O kurt görmemiştir o zaman.
Abi o zaten dediğin gibi kurt görmemiştir ama o kokudan aslında anlıyorlar biliyor musun? Bir de kurt da kokuyordu arkadaşlar.
Yani
Ondan dolayı da köpekler aynen köpek kurt şişmiş.
Abi kurt 2-3 gündür yani orada şişmiş.
Ondan dolayı da köpekler çok üstelemedi. Biz de tabii ki platformu iyi yaptık. Yani böyle sanki ağacın arkasına saklanmış gibi. Umut kovaları
valla Çarko direkt hemen vurdu.
direkt boğaza.
Direkt boğaza bindi. Baktı sen.
Ve şu an yokluyor zaten bak şu an.
Emre zaten kurtçuluk çok farklı bir şeydir.
Ben söyledim.
Burada gördük değil mi?
Evet.
Cep Herkülü belki de Şerkan'ın 3 katı daha güçlü. Ama tabii o köpeği de çok görmüyorum. Hayatında yabani hayvan görmemiş.
Tabii ya.
Bir de birbirine alışkın değiller, zıtlar.
Ya o ayrı, o dürüşür, o dürüşür köpektir.
Yani bu direkt tehlikeyi Şerkan diye sezip dalıyor.
O yüzden ben o köpeği de çok görmüyorum ama yani kurtçuluk
Umut ben sana diyorum ya, açıklamasını yapmıştım. Köpek isterse şeyde büyüsün. Kafeste büyüsün. Kanında varsa o kurdun kokusunu gördün mü yine biner.
kesinlikle. Küçük Escobar'ı gördün değil mi?
Abi evet yani
İlk onu getirdik.
O saldırdı.
ondan dolayı hele bu Herkül'ü bir daha getir ya. Herkül'ü bir daha getir.
Herkül yok, o da alıştı abi, o öyle alıştı.
Şerkan yo bir Şerkan yokken bir getirsin bakalım, tepkisine bakacağım. Abi şimdi nasıl bir şey biliyor musun?
Tepki veriyor, tepki veriyor abi.
Öyle, kimi köpek nasıl biliyor musun?
Tepki önce ilk başta gelince veriyor.
Köpeklere deli gibi boğuşuyor ama kurdu görünce tüylerini tiken tiken ediyor ha. Bir bakalım yani.
Ateşi ver, ateşi, ateş.
Ateşi getir bakalım hele.
Ateş. Ateş çarkıya gidiyor. Hadi ateş.
Tut. Bak hiç yanaşmıyor ha.
Yok abi biz buradayız zaten.
Bir yanaştır, biraz daha yanaştır. Yani
Kalk kızım kalk. Bak kanka bak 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 bak.
görüyorsun.
Aslan bak.
Ha.
Affetmiyor vallahi.
Bak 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 bak.
Hadi Şerkan.
Ay
Hadi Şerkan.
Tut. Tut Şerko. Arkadaşlar çok güzel bir video oldu. Yani herkesin aklı fikri köpeklerle boğuştu. Yani kurttan korktuğunu da söyleyemem. Hareketleri yani çünkü hiç öyle bir izlenim vermedi.
Yo abi bu kurttan korkuyor.
Aziz gel Aziz.
Boyuna kanca neden Şerkan?
Ama yani
Gel. Kardeşim bu dişi de senin şaheserin.
ne şu panter
Kardeşim ben söyledim o köpek kurtçu diye. Bak o köpek dikkat ettiyseniz
ne de o Şila hiçbiri yani hatta
o köpekte
O dişi affetmez abi.
Yerden çözün çözün. Yerden çözün yere düşsün.
dişide dikkat ettiyseniz dişi enseden yapıştı, cansız olduğunu anladı, bıraktı zaten.
göremedim ama
Bıraktı bıraktı.
asıl bunların ikisi.
Ya belli zaten kurtçu bir dişi olduğu belli. Köpeğin.
O köpeğin zaten iz sürmesinden zaten geçen kendini belli etti.
Haydi Escobar. Vallahi Emre.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Ben senin yerinde olsam bu köpeği bir dakika bekletmem.
Arkadaşlar hatta arka tarafına geldiler. Kan çıktı.
Onu da söyleyeyim.
Ya kardeş şimdi bunun zaten biz bunu damızlık vasıflı aldık ama altındaki çıkan eniye bak.
Yatır.
Eniyi mesela bak.
Altındaki yavrusu güzel
Gördün tepkiyi
Gördün mü?
olabilir.
görüyorsun.
Ha ilk enik
Yavru yani.
Tabii.
ortalığı karıştırdı.
Sen
İşte aynen ilk enik mesela fark etti saldırdı.
O enik zaten havlamasıyla
Bana zaten eniği lazım bu köpeğin.
ortalığı karıştırdı.
ya en iyi lazım olabilir, ben sana bir şey demiyorum. Yarın öbür gün bu köpekler burada kurt sürdüğü zaman, bindikleri zaman bu köpek arkada yine o köpeklere dalacak.
Aynen ya ama şimdi bu köpek öyle alıştırılmış Aziz.
Bu köpek çünkü o karakterde bir köpek yani.
Bu köpeğin anatomisinde var.
Çünkü bizde de vardı yani, biliyorum.
Köpeği bıraktığın gibi hedef arıyor. Yani köpekle boğuşmak istiyor. Bu hayvan da öyle eğitilmiş. Ama yani altından çıkan yavrusu vallahi benim gözümde hepsine bedel. İlk o fark etti. Zaten ilk getirip kurduğumuzda da o fark etti, saldırdı değil mi Emre?
Evet, ilk başta başladığımızda bunun da tepkisi çok güzeldi ve köpekleri o ateşledi.
Aziz o dişiyi tut. Bırakma gitsin. Tut yoksa onu daha zapt edemeyiz.
Abi şu dişiyi tutar mısın ya?
Zincirde Ali abi.
O dişi zincirdeki gitmesin Ali abi.
O dişiyi tut, dişiyi zincirde. O giderse zincir bir yere takılıp kalır orada.
Arkadaşlar bugün de böyle bir video yapmak istedik size. Bir kurt testi herkes yapıyor.
Şimdi Mert kardeşimiz de getirecek.
Biz de denemek istedik.
Mert de aynen Mert de getirip
Mert de mi getiriyor? Mert de aynen. Ama kenara peki Aziz de götürür ya.
İşte gelecek şimdi gelecek.
Mert'in peşine bir deneyelim. Hani çünkü peş kurdu sürdü arkadaşlar. Bakalım.
Emre bir de şişmiş yani, şişmese belki de çok daha farklı olurdu hayvan.
Tabii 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 o farklı bir şey.
Yani kurt da biraz şişmiş.
Yani şimdi kimi hayvan da Umut, kurdu sürer ama kurt dönüp bir diş gösterir göstermez kuyruğunu indirip kaçabilir de yani.
Emre zaten bak bu köpek korkusuz. Yani belki de Şerkan'ı salmasak bu da binebilirdi ama bu Şerkan'ı artık düşman gibi görüyor. Yani her saldığımızda onunla kavga etmek istiyor hayvan.
Aklı fikri onun doğusu da.
Yani ilk gittiğinde mesela bu da korkusuzca gitti. Çekinerekten gitmedi yani.
Yo, aynen köpekler güzel tepki verdiler.
O dişi gitti mi?
Tabii ki korku olduğu için ve ölü olduğunu anladıkları için yakasını bıraktılar.
Gel Escobar gel.
Yani ben beğendim.
Oh, Escobar gel.
Umarım arkadaşlar siz de videoyu beğenirsiniz.
Tut. Tut Escobar.
Herkül kola gider abi, o
Tut.
Devam gelecek.
gider. Hadi Herkül.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Tut Escobar.
Görüyorsun. Hı. Hı. Görüyorsun Herkül'ü.
Ha, o sana kaçtı. Hele o sansara bak. Ya ben dedim bu da bir şeyler yapar da.
Yok abi, yok yok.
O da.
O kancık gitti.
Arkadaşlar size böyle bir test yapmak istedik. Yani bilmiyorum, bizde aramızda usta da Emre'dir.
Onlar gitti ya.
Emre'ye soracağım. Testten geçtiler mi? Aziz kardeşim de aynısı. Ne düşünüyorsun Emre?
Vallahi estağfurullah yani ustalık konusunda tabii ki bir şey diyemem.
Ya bize göre biraz daha deneyimin var köpeklerde.
Çocukluğumuz köpeklerin içinde geçti. Ama zaten az önce de bahsettim Umut. Yolda gelirken de sana söyledim. Arkadaşlar yani tabii ki birçok kapımızdan yüzlerce köpek geçti. Artık böyle hani gördük kurda giden köpeklerin fizik yapılarını. Tabii ki yanılabiliriz. Ama ben Umut kardeşimize demiştim. Yani ben Şerkan'la Aziz'den aldığı dişiden Zeyna'dan umutluyum.
Zeynep.
Bu da dedi ki bence de Ceperkül çok hırslı. Ben o parça parça eder ve tahminlerim de çıktı. Yani bu konuda da sevindim ve çok da güzel bir test oldu yani Umut.
Hı.
Mesela senin için de izleyen arkadaşlar da yani köpeklerinin boş olmadığını ileride sürü için köpek sahiplenmek isteyenler Şerkan'ın soyunu korkusuz alıp sürülerinde
Aynen aynen.
Kesinlikle ben
büyütebilecek. Özellikle ikisinin eşleşmesinden artık çok güzel yavrular
Sen bana ne diyorsun abi?
kesinlikle.
çıkacaktır.
Zaten biz bundan birkaç gün önce de Aziz'le geldiğimizde buraya Aziz de demişti, ikisi çok uyumlular. Hem atletik yapıları hem de normal iz sürüşünü biz zaten gördük.
Çünkü zaten iz sürüyorlardı köpekler.
Test ettik yani. Hem de yani Emre 7-8 kilometre alan tarayarak hayvan. Yani öyle 1-2 kilometre önümüzde de değil. 7-8 kilometre alan tarayıp şuradan geldiler zaten. O zaman Aziz de söylemişti. Bunların ikisine eş yap dedi.
Kesinlikle.
Ya ama benim gözümde tabii Ceferkülü de iyi.
Ya bunun vasfı farklı Umut.
Şimdi aynen.
Bak
Onun vasıfı farklı.
Biz zaten
O dövüş
bu dövüş köpeği.
bunu damızlık
köpeğidir.
Evet.
olarak aldık.
Aynen.
O dövüş bak, o hemen öbürüne biner
Altından çıkan yavru
Güzel.
gitti.
orada zaten ortada.
Aynen.
O dövüş köpeğidir, bu kurta gitmez.
Aynen aynen.
Ya bu köpek zaten kapıda ne olur biliyor musun?
Ha.
Damızlık olarak bekletirsin.
Açık olursa daha
Bunu
Zaten biz bunu damızlık olarak
gider, daha
kesinlikle o
aldık.
gitmez.
Ha belki dediğin gibi
köpeklerle sürüye götüremez.
Tabii.
Benim mesela yavru
tecrübeli olsa değil mi Ali abi?
Abi
Yetişse şeyin diğer köpeklerin yanında.
Emre, işin gerçeğini söyleyeyim, Escobar yavru Teste hepsinden önde yani tamamladı test.
Çok güzel. Çok, ya o ortalığı karıştırması zaten yetti biliyor musun?
Aynen.
Yani ben zaten dedim ya Umut, inşallah ilerleyen zamanlarda hani şu an böyle jip tarzı arabamız yok. Mesela Umut'un şey olsa da ben ona da dedim. Dedim Şerkan'la Zeyna'yı ikisini jipa alıp da öyle kurt domuz popülasyonunun böyle yüksek olduğu yerde bırakıp güzel bir video yapabiliriz.
Aynen.
İkisi çok güzel yani atletik yapılı.
Biz seninle gezdiğimizde de zaten o zaman da sürüyorlardı.
Abi Zeyna bir, Çerkan iki.
O zaman da Zeyna'yı getirmemiştik ama Şerkan zaten o zaman da kendini belli ediyordu yani.
Aynen. Yo çok güzel tepki verdiler. Ha bu kısa sürmesinin sebebi de arkadaşlar. Dediğim gibi şimdi siz
Bir de
Biz millet
videodan izliyorsunuz.
biz de biraz kalabalıktık.
Kalabalıktan ziyade Ali abi kurt koku girmiş biliyor musun? Şişmiş. Hayvanlar ölü olduğunu anladılar kokusundan. Çünkü köpeğin en önemli duyusu kokusu.
Bak. Ya kokuyla zaten hemen şey yap.
Gözdense koku. Aynen. Güzel bir video oldu Umut. Senin için ben de tebrik ederim.
Aynen. Sağ ol kardeşim, teşekkür
Arkadaşlara da buradan
Ben de bir şey
ederim.
selamlarımızı sunuyorum.
değinmek istiyorum. Şimdi kurtun kılları acı. Bizim köpekler kurt öldürdü mü biz kendisine kuzu kesmeden o köpek ölürdü eskiden. Böyleydi valla.
Vay be.
Bak bunu iyice bilin.
Doğru. Doğru. Kurt yutuyorlar o kılını.
Abi tüyleri acı. Kuzu kesip vereceksin o köpeğe ki o köpek ölmüyor.
Özel
Zaten bir kuzuyu da hak
temizlensin.
Abi
ettiler Ali abi. Bir kuzuyu da hak ettiler.
hak ettiler.
Doğru.
Hem de kralını hak ettiler.
Ama şöyle diyeyim, işte burada dişi köpeğin ne kadar önemli olduğunu bir kere daha gördük. Aziz kardeşime de çok teşekkür ediyorum.
Dişi köpekler ne diyor?
Yani bize layık gördü o dişiyi verdiği için. Çok sağ ol kardeşim.
Ne demek kardeşim benim, hayırlı olsun. Güle güle besle.
Buradan da tüm arkadaşlara selam olsun. Kendilerine çok iyi baksınlar. Dişi gene geliyor. Belki dur hele bir daha dalabilir.
Onu tutalım aynen. Gel Zeyno gel.
Dalar o zaten dalıyor. O zaten dalıyor.
Bunu bir Ali abi.
O dalıyor.
Ali abi şunu biraz böyle ileriye bağla, bir çekinmesin hayvanı.
Zeyna gel.
Bağla.
Ölüler ölmüş ya.
Gel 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 gel. Zeyno gel. Gel.
Gel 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 gel.
Şerkan.
Belki oradan gelirken biraz daha şey yapabilir.
Tüy tüy tüy. Ne var burada? Ne var burada kızım? Tut. Zeyno gel.
Abi uzaklaş uzaklaş.
Ne var burada kızım?
Zeyna tut kızım.
Tut kızım. Tut kızım. Tut. Tut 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 tut.
Hadi Zeynep. Abi Zeynep affetmez, affetmez o biliyor.
Bir de koku aşırı bir koku var Emre.
Ya aynen o yüzden dedim ya.
Leşte de aşırı aşırı bir koku var yani.
Ali abi doğru diyor. Önceden arkadaşlar köpek kurt boğduğu zaman kuzuyu keserlermiş. Özellikle kuyruk yağını kuzunun kuyruk bölgesini verirlermiş ki o boğazında kalan kılları temizlesin. Ali abinin dediği gibi kurdun tüyü zehirli. Yani böyle normal bir köpekle boğuşmaktansa kurdun tüylerinin daha hastalıklı, daha böyle enfeksiyon bulaştırdığı söylenir. Ali abi de yani çok güzel bir konuya değindi. Benim söyleyeceklerim o kadar Umut.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Yani daha da söze de gerek yok yani. Anlatmaya gerek yok. Usta yorumcular da yorum yaparlar zaten. Buradan herkes kendine çok iyi baksın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.